Sizlerle birlikte internetsiz arkadaşlar e, internetsiz oyunlar oynayacağız.
Arkadaşlar yanımda tabletim var. Arkadaşlar yanımda tabletim var, tanıştırayım.
Bugün bir sürü oyun tanıtacağız. İşte bir sürü oyun.
Arkadaşlar bu ara, e,
Allah, nereye girdik?
bu ara arkadaşlar S M V kanalından e, başka birisi e, bir şeyler yazarsa o biziz. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, bir şey yazmıştık. elli dakika ön e, şey elli dakika önce, daha doğrusu bu video izlediğinizde bir saat önce.
elli dakika önce arkadaşlar görürsünüz bakın. T on üç Temmuz iki bin yirmi dört, bir ay önceki on üç görüntüleme alan videomuz, ona yazdım.
Arkadaşlar dur, az bir sus. Arkadaşlar arkadaşlar e, e, son tamam az bir sus. Az bir sus. Sus bir. Az bir sus.
Brawl Stars.
Susar mısın? Arkadaşlar on üç Temmuz iki bin yirmi dörtte çekilen on üç görüntülenme alan, daha doğrusu e, şimdi on üç görüntülenme alan, daha doğrusu son videomuz, yani e, hangi karakter istiyorsanız yorumlara yazın değil. on üç Temmuz iki bin yirmi dört başlık kısmına yazılacak. O videomuzun altına elli dakika önce şu an olarak e, demiştik ki yeni videomuz gelecek demiştik.
Arkadaşlar şöyle
Şimdi yeni videomuz geldi.
arkadaşlar şöyle buradan bakabilirsiniz.
Şimdi ilk ilk oyunumuzu oynuyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Bu arkadaşlar biliyorum ben. Size de kısaca anlatayım. Başlıyoruz. İki kişilik Mete. Gel.
Tamam arkadaşlar, geliyorum.
Arkadaşlar kırmızı benim.
Ben tabletteyim.
Şimdi ben e, eşyalarımı saklayacağım. Siz göreceksiniz tabii.
Arkadaşlar tablet iPhone, bu eski telefon.
İlk ben arkadaşlar az bir sus. Sus sana ne?
Telefon benim arkadaşlar.
Az bir susar mısın? Evet, e, şimdi eşyalarımı dizeceğim. Bakmak yok. Bakam, bakamazsın. Hani var ya.
He tamam.
Ha.
Tank oynayacağız galiba.
Tamam, tank oynayacağız. Şimdi eşyalarımı dizeceğim. Yönünü değiştireceğim.
Arkadaşlar bu oyunda adam eşyasını saklıyor, sonra sen saklıyorsun, sonra vuruyorsun.
Böyle. Evet, sonra vurmaya çalışıyorsun yerlerini bulup.
Yangın çıkarsa eğer o, o eşyayı bulmuş oluyorsun.
O Evet, yangın çıkarsa o eşyaya çok yaklaşmış oluyorsun. Bir kere daha vurabiliyorsun yangın çıkarsa. Ama e, çarpı çıkarsa bulamıyorsun. Evet, yaptım. Sıra sende. Yapabilirsin.
Arkadaşlar söylemeyin, ben şuraya koyacağım.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın, şu Mete'ye bakayım da atayım. Arkadaşlar çok arkalara saklamış diye düşünüyorum. Ama önüne de saklıyor. Önlerden bir yerine mi sakladın? Nereye sakladın? Bitti mi?
Neye basıyorum?
Bas Save'ye.
Söyleme. Tamam bastım.
Save yoksa ha bas. Şimdi ilk ilk ben vuracağım.
Şimdi sen ne?
İlk ben vuracağım. Kırmızı benim. Evet, ilk ben vuracağım. Bence sen şuraya atmışsın.
Ayşe düz mü yaptı? Ya. Yan yanmışsın pislik.
Yani yapmadım.
Oraya attı. Aha yanlış.
Ben yanlış yaptım.
Aha buraya mı? Yürü git. Üç yerli kesin. Ya üç ya iki yerli. Birisini buldum neredeyse. Ah. Çok rahatladım. İşte orası mı? Aşağı. İlk yerini buldum. Üç yerliymiş. Sıra bende, sıra bende. Nereye?
Orada yok boşuna.
Ah. Arkadaşlar çok tehlikeli geliyor Mete. Sürüm sürüm geliyor. Ama orayı bulamazsın diye sanıyordum. Ya yanlış yere attı. Atamıyorsun.
Ah, yanlış. <laughs>
Oyna. Ben hiç önlere saklamam hiç.
Oraya saklamadım, boşuna uğraşma.
Oo, çok yaklaştım Mete. Arkadaşlar her yerde olabilir.
Çok yaklaştın ama az.
Çok küçük çünkü botlar. Ah. Arkadaşlar çok küçük olduğu için botlar bulmak zor ama buldum.
Aa, buldu.
Düşüncen ne? Buraya atacağım. Bitmiyor. Büyük botu buldum. Bende sıra. Arkadaşlar şuraya saklamış olabilir diyor. Şuraya bak.
Hayır. Sen kesin buraya sakladın.
Şu şuraya sakladı diye düşünüyorum.
Yanlış yer.
Şuraya saklamışsındır. Şurada orada yok. Arkadaşlar bir de iki tane şu e, küçük olanlar çok zor, iki tane. Yani köşelere saklarsan Mete. Mete. Mete gittin.
Oğlum nerede buldun ya?
Oğlum çok güzel buluyorum ben. Çok rahat.
Oğlum ben de bir tane buldum şuraya. Keşke değil mi?
Ben üç tane buldum.
Yok. Kesin ortaya sakladın değil mi?
Şuraya sakladın değil mi? Ay çakal.
Kesin çakallık yaptım orada. Üçlüydü.
Arkadaşlar şurada ikili olabilir.
Orada yok.
Arkadaşlar şimdi sadece ikili kaldı.
Boşuna uğraşma.
Ama ikili çok zor şimdi. İki tane blokta olacak. Bir de ikili blok çok var. İkiden fazla var. Aa. Aa, aa, hayır. Lan nereye koydun oğlum sen?
Yanlış buldum.
İkiliyi nereye koydun? Buldu.
Şimdi nereye atsam, sen yine çakallık yaparsan buraya atacağım.
Hayır.
Vay çakal buldu yine.
Hayır. Ya hayır, bir blok kaldı. Ya o blok ya diğer blok.
Hı.
İki hamlede alabilirim seni. İki tane hamleden birisi hadi. Bismillah, burası. Yürü diğer taraf. Ya diğer taraf yön.
Ya
İki, iki tane kaldı. İki taraf kaldı. Hayır. Bulama. Yes. Ya burası ya burası. Yes. Bitirdim, kazandım. Benim bloklarım birisi buradaydı, birisi buradaydı. Önüne buldum. Şimdi başka oyun oynayalım. Ne oynayalım? Bekle. Ton. Dur yapma lan. Heh. Ping pong. Bununla böyle vuruyorsun. Böyle. Kırmızı benim yine. bir sıfır.
ya ama hile bu.
Hayır, bir bir. Ya iki bir. Ama tutuyorum, üstüme doğru atıyor.
İşte önemli. Önemli. Ya bak.
Yes.
Önemli olan değmek değil. Önemli olan rakibini almak.
Ya dibine girme telefonun ya. Hayır ya.
İstediğin kadar zorla. Bana asla hiç.
Yes. Bu arada Yiğit de bitiyor, bir tane kaldı. Yes. altı beş. Ya yedi beş sen yazdın. bir bir. Beraberlik var. Başka ne oynayalım? X O X oynayalım ya. Ha bu gelecekmiş daha. Gelmemiş.
Şunu oynayalım.
Ne? Ha şu. Şu. Hangisi?
Bekle bekle şimdi göstereceğim.
Nerede lan? Ha pul. Bu biliyorum. Kendi yerlerine vurmaya çalışacaksın. İlk sen vuruyorsun. Evet, oraya çarp.
Ben hangisiyim?
Sen mavisin herhalde. Evet. Mavisin sen. Ben kırmızıyım. Arkadaşlar e, ince olan taraf bak.
Yanlış yaptın. Ters yaptın. Salak.
Hayır, ters yapmadım. Düz yaptım.
Bak böyle yapacağım.
Bende bende hayır. Bende sıra ver.
Sen de be.
iki sıfır hayır, ben senin yerine oynarım.
Ya benim.
Bak sende şimdi.
Ha.
O yüzden ben oynayacağım seni. Oha yuh ya.
Bunu da oyna.
Bunu ben oynuyorum ki. Nasıl becerdim ya atmayı.
Kendini.
Şimdi tekrar senle.
Oha, kendimi soktum.
Ha? Nasıl beceriyorsun sen?
Yanlış. Heh, doğru atıyorum. Ama maviyi sokmakta yan.
dört bir. Aga ya, yanlış sokuyorum.
O, of, Drago Drago.
Arkadaşlar.
C P T.
Son oyun bu arada. Kaç dakikadır? dokuz, tamam. Son oyun değil. beş tane oyun oynayacağız.
Hop mavi.
Tamam, sıra sende. Yok, sıra bendeymiş ya.
Yok.
Tamam, özür dilerim, sen oyna.
Bana orası.
Son sen. Bu da sen oyna. Bu da sen oynayacaksın. Bekle. Elini sokma ya. Telefon elini sokuyorsun.
Hı, yanlış yaptım.
Arkadaşlar atamayacak ona. Ben diyorum bak. Ben queen attım.
Ya.
Dastamdan da benina. Arkadaşlar siz bu şarkıyı biliyor musunuz?
Distananda benino. Chia trapata machitsa machitsa. Eh, peko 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 pe. Hayat bende yine. Başını çakal Carlos.
Ah bana attın, bana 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 ne? Bana ne? Ya Mete yerinde oyna, yerinde, kendi yerinde oyna.
Hmm, önemli olan siyah şeyini atmaktı.
Hayır, siyah şey atarsan bitiyor oyun. Sıra sende.
Ben yeneceğim.
Blue win ya. Siyah şey atmak önemliymiş. Arkadaşlar iki bir Mete önde şu an.
Arkadaşlar şimdi şu iskeleti oynuyorum. Ben onu çok merak ediyorum.
Hayır, o, o şey e, neydi? E, bilmeye çalışıyorsun. Onu yok. Bu memory. Bunu şey e, aynı şeyleri e, bulmaya çalışıyorsun. Aynı kartları. Şimdi kartlar dağıtıldı ilk bende. Balık balıkla mesela iş olacak. Olmadı. Niye benim açtığımı açıyorsun? Ay yürü git. Sen de. Bu ne ya?
Çapraz.
Boş bir şey açıyorum. Oha ya. Adama kazandırdım bildiğin.
Özür ama. Mecburum, bekle. Hayır, ben açıyordum.
Hı.
Ben açıyordum şimdi senle.
Hı.
Tamam mı? Adam ol böyle. Bunlar yan yanaydı, sen niye açmadın? Bunlar böyleydi, sen niye açmadın? Bu böyleydi, nasıl açmadın? Bu bunlaydı değildi. Hadi bir tane bulursa bittik. Oha ya. Yes. Buydu.
O değil, o değil.
Buydu.
Ya orası.
Ne diyorsun lan?
Bunun ikisinden birisi. Yanlış. Yanlış seçim.
Arkadaşlar beş beş oldu. altı beş. İlk turu sen kazandın. iki tur oynayacağız. Bu son tur. Bu ben kazanıp sonra bir... Hadi. Arkadaşlar bu bildiğin zeka oyunu kafanda tutmaya çalışacaksın. Yani bildiğin zeka oyunu tutmaya çalışacaksın kafanda mecbur. Yenildik. Arkadaşlar bunda niye üç tur yaptınız demeyin. Yani ne yapalım?
Ha, buldum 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 buldum. Çık çık.
Bekle, on üç dakika olmuş. Bu tur bu turu sen kazandın. Yine de seni tebrik, tebrikliyorum Mete. X'den çıkalım, zaten kazanmıştın. Ve görü-, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.